Ahmed ya Habibi ya Habibi selam aleyk ya avnel garibi selam aleyk. Ahmed ya Habibi ya Habibi selam aleyk ya avnel garibi selam aleyk.
Giydim beyazları.
Delil yapışsa elime, lebbeyk öğretse dilime. Delil yapışsa elime, lebbeyk öğretse dilime. İhram bezini belime, sarsam ağlaya ağlaya. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah.
Giydim beyazları, düştüm yollara.
Geliyoruz Mekke Medine inşallah. Geliyoruz, geliyoruz. Ha.
Valla biraz zor gelir abi. Para varken gelmedi. Şimdi herhalde zor.
Ne güzeldir ya Rab
Kabe yolları.
Nice aşıkları gönlümde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Allah birdir.
Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar. Buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Ne güzeldir ya Rab Mekke yolları. Resulüm var Medine'de aşkı yanar sinede yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de Resulüm var Medine'de aşkı yanar sinede yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Hep beraber. Resulüm var.
Valla ben silecektim.
Aşkı yanar sinede yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben Yine de La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.
Afdalul kelami la ilahe illallah.
İnne fi ihtilafil leyli ve'n nehari le ayatin li ulil albab. Muhakkak ki diyor gece ve gündüzün birbirine zıt olması, biri aydınlık, biri karanlık olmasında akıl sahipleri için büyük işaretler, ibretler vardır diyor. Kim onlar? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O müminler ki tefekküre dalanlardan bahsediyor ayet. Ayaktayken, otururken de diyor Allah'ı zikrederler diyor.
İsmi Sübhan, virdin mi var bahçelerde, yurdun mu var? Bencileyin derdin mi var garip garip, ötme bülbül, ötme bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir de sen dert katma bülbül. Aman ya Resulallah.
Sorular.
Katma bülbül.
Maşallah.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah.
Gene oynak parça geldi.
İçi başkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. İçi başkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah.
Allah Allah illallah Muhammed Resulallah, Muhammed Resulallah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı.
Biz hazırız, biz hazırız.
İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya
Hazırız ya.
Biz buna razı.
Resulallah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabı kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye.
Eyvallah. Eyvallah.
Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e.
Eyvallah. Eyvallah. Sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah.
Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e.
Yani
Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni?
her yerde arayacağız seni ya Resulallah. Her yerde.
Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni?
Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde, sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete.
Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni?
Arapça biliyor mu? İlahi söylesene.
Havzu Kevser'in başında bekle ya Seyyidi ya Resulallah.
İlahi biliyor mu? Kaside.
Geliyoruz inşallah.
Sana aşık, sana vurgunum, kalmadı mecalim, inan yorgunum. Bitsin artık benim dünya sürgünüm, al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Dizlerim tutmuyor, gözlerim fersiz, lal olmuş lisanım, lehçem yetersiz. Geçmiyor bir günüm, bir anım sensiz. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah. Vallahi ben yetim kalmış gibiyim. Ayaktayım ama ölmüş gibiyim. Dut yemiş bülbülüm, susmuş gibiyim. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Al beni yanına ya Resulallah.
Müslümanız da ezelden, silinmeyiz gönüllerden. Uzak durduk iblislerden ya Rab, biz Resulün ümmetiyiz. Her engeli aşan biziz, hak yoluna koşan biziz. Gönüllerde taşan biziz ya Rab, biz Resulün ümmetiyiz. Allah birdir biliyoruz, ona kulluk ediyoruz. Muhammed'e gidiyoruz ya Rab, biz Resulün ümmetiyiz. Her engeli aşan biziz, hak yoluna koşan biziz.
Gönüllerde taşan biziz ya Rab. Biz Resulün ümmetiyiz. Subhanallah, Sultanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Oturdum halkaya zikre, başladım Rabbime şükre. Oturdum halkaya zikre, başladım Rabbime şükre. Ey kalbim Allah de kükre, vakit zikretme vaktidir. Ey kalbim Allah de kükre, vakit zikretme vaktidir. Dilden aldım kalbe vurdum, nefsimi zikirle yoydum, İsminde huzuru buldum, vakit zikretme vaktidir.
Dilden aldım kalbe vurdum,
nefsimi zikirle yoydum, İsminde huzuru buldum, vakit zikretme vaktidir. Hay dedikçe yanar bağrım, o der Rabbimi ararım. Hay dedikçe yanar bağrım, o der Rabbimi ararım. Budur benim son kararım, vakit zikretme vaktidir. Budur benim son kararım, vakit zikretme vaktidir. Dilden aldım kalbe vurdum, nefsimi zikirle yoydum, İsminde huzuru buldum. Vakit zikretme vaktidir.